Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bakanlığımızın yayınladığı, ortak sınavlar için yayınladığı arkadaşlar sınav örneklerini çözüyoruz. 11. sınıf 1. dönem 1. sınav için 3 tane senaryo yayınlamıştı. Bir önceki videomuzda senaryo 1'e göre hazırlanan sınavı çözmüştük. Şimdi de arkadaşlar senaryo 2'ye göre hazırlanan sınavı beraber çözelim. İlk sorumuzda bakın ne diyor? Atomu kuantum modeliyle açıklar davranışına göre bir soru varmış burada. 2s orbitalinde bulunan bir elektronun aşağıdaki kuantum sayılarını yazınız demiş arkadaşlar. 2s dediğine göre baş kuantum sayısı arkadaşlar nedir burada? 2'dir. Değil mi? Baş kuantum sayısının kaç olması gerekiyor? 2 olması gerekiyor. S'de açısal momentum kuantum sayısı sorulduğu için bakın. Açısal momentum kuantum sayısı ne? L demek arkadaşlar. L'nin alabileceği değerler 0, 1, 2, 3 şeklindeydi. Onlar da S, P, D, F şeklinde ifade ediliyor. Burada S olduğuna göre S'de neye karşılık geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar? 0'a denk geliyor. Yani buradaki orbitalin açısal momentum kuantum sayısı yani L değeri kaçmış? 0'mış. Bu kadar. Bize sorulan bu. Bunu yaptınız. Tam puan aldınız. İkinci sorumuzdaki davranış neymiş bakın. Nötr atomların elektron dizilimleriyle periyodik sistemdeki yerler arasında ilişki kurar diyor. Atom numarası 16 olan kükürt elementinin elektron dizilimini göstererek periyodik sistemdeki yerini bulunuz demiş arkadaşlar. Hemen beraber yapalım. Burada mutlaka sizin elektron dağılımını yazabilmeniz gerekiyor. 1S2, 2S2, 2P6. Kaç etti arkadaşlar? 10. Üstlerin toplamı 16 etmesi gerekiyor. Devam ediyorum o zaman. 3S2 12 etti. 3. 3 dedim ama niye 2 yazdım? Hemen düzeltelim. 3 P kaç? 4 arkadaşlar. Şimdi bakın elektron dağılımını yazdım. Elektron dağılımında en son yazdığım S'nin önündeki sayı yani burada 3 bana neyi veriyor? Periyot numarasını veriyor arkadaşlar. Bu 3. periyot elementiymiş. Değerlik orbitalleri neler? 3S ve 3P. 3S ve 3P'de toplam gördüğünüz gibi 6 tane elektron var. O zaman bu 3. periyot 6A grubunda bulunur diyoruz arkadaşlar. Periyodik cetveldeki yerini bu şekilde buluyoruz. Diğer sorumuzda da periyodik özelliklerdeki değişim eğilimlerini sebepleriyle açıklar diyor. Hemen bakalım ne sormuş arkadaşlar. Hangi periyodik özelliği sormuş? Periyodik sistemde ikinci periyot 3A grubunda bulunan bor elementi. Şöyle bor elementi neredeymiş? 3A grubundaymış. Burası neymiş? İkinci periyotmuş. Üçüncü periyot 3A grubunda yer alan alüminyum elementi. Onu demek arkadaşlar bakın 1,6. Yine 3A grubunda bu sefer 3. periyottaymış arkadaşlar alüminyum.
Birinci iyonlaşma enerjilerini karşılaştırınız demiş. Şimdi bakın, iyonlaşma enerjileri neyle değişiyordu? Aslında biz birçok periyodik özelliği çapla ilişkilendiriyoruz. Çapın üzerine arkadaşlar bunları anlatıyoruz. Daha iyi anlaşılması için. Bir kere iyonlaşma ne? İyonlaşma elektron koparmak için verilmesi gereken enerji diye tanımlanıyor. O zaman eğer elektronu biz kolay kopartıyorsak iyonlaşma enerjisi düşüktür. Zor kopartıyorsak iyonlaşma enerjisi yüksektir şeklinde ifade ediyoruz. Bakın burada yukarıdan aşağı doğru inildikçe çap nasıl değişir arkadaşlar? Çap artar. Çap arttığına göre ne demek bu? En dış yörüngedeki elektron çekirdekten uzaklaşıyor demek. Uzaklaşıyorsa o elektron daha kolay kopar. Daha kolay koptuğu için iyonlaşma enerjisi ne olur arkadaşlar? Azalır şeklinde ifade ediyoruz. O zaman alüminyumun iyonlaşma enerjisi daha düşüktür. Birinci iyonlaşma enerjisi diyelim şöyle. Alüminyumun nedir? Daha düşüktür arkadaşlar. Kimden? Bordan. Bu anlattıklarımı, yani yukarıdan aşağı indikçe çap arttığı için elektronu koparmak kolaylaşır gibi böyle basit bir iki cümleyle de açıklarsanız bu sorudan tam puan alırsınız. Ve geldik buradaki dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda elementlerin periyodik sistemdeki konumu ile özellikler arasındaki ilişkileri açıklar demiş arkadaşlar. Davranışımız bu. Bakalım sorumuza. Sodyum, magnezyum, fosfor ve kükürt elementlerini metal ve ametal olarak gerekçelendirerek sınıflandırınız demiş. Burada ne yapmam gerekiyor benim? Elektron dağılımlarını yazmam gerekiyor ki periyodik cetveldeki yerlerini bulayım ve periyodik cetveldeki yerine göre de ne diyeyim arkadaşlar? Metaldir ya da ametal diyebileyim, değil mi? Bakın fosfor ve 16 kükürt gördüğünüz gibi. 1S2, 2S2, 2P6, 3S1 gördüğünüz gibi 3. periyotta. Ama beni esas ilgilendiren ne burada? 1A grubunda olması. 1A grubunda olduğu için arkadaşlar nedir? Metaldir. Alkali metal sınıfındadır diyoruz. Magnezyuma baktığımız zaman da onun elektron dağılımını yazdığımızda 3S2 ile sonlanıyor. Yani S2 olduğu için o da 2A grubundadır. O da toprak alkali ne diye geçiyor yine? Metal diye geçiyor. Fosforun elektron dağılımını yazdığımızda ise bakın 2P6, 3S2, 3P3. En son yörüngesinde toplam 2, 3 daha 5 tane. Dolayısıyla 5A grubundadır. 5A grubundaki elementleri biz ne diye tanımlıyoruz? Ametal diye tanımlıyoruz arkadaşlar. Yine 6A grubundaki, şöyle yazalım da bulalım tabii. Hemen 3S2, 3P4. Bakın en dış yörünge, yani 3S ve 3P'de toplam değerli orbitallerindeki elektron sayısı 6 olduğu için 6A grubunda, 6A grubunda olduğu için yine kükürt de nedir? Ametaldir diyoruz.
Diğer sorumuzda diyor ki yükseltgenme basamakları ile elektron dizilimleri arasındaki ilişkiyi açıklar demiş arkadaşlar. Magnezyumun sorumuzda bakın ve oksijenin elektron dağılımları verilmiş. Buna göre magnezyum sülfat bileşiğinde kükürt atomunun yükseltgenme basamağını yazınız demiş. Bunun için ne lazım bana? Magnezyumun yükseltgenme basamağının kaç olduğu lazım. Oksijenin kaç olduğu lazım. Toplamları, yani bir tane magnezyum, bir tane kükürt ve 4 tane oksijenin yükseltgenme basamaklarının toplamı 0. Neden bu bir bileşik üzerinde herhangi bir şey yazmıyor? Demek ki 0. Oradan yola çıkacağız. Bunun için magnezyumun ve buradaki oksijenin kaç değerlik aldığını benim bulabilmem gerekiyor. Elektron dağılımını zaten bana vermiş. Uğraşmıyorum. Normalde şöyle diyebilirdi. Hani magnezyum 12, oksijen 8 diye verip bana yazdırabilirdi ama burada zaten yazmış. Gördüğünüz gibi elektron dağılımı 3s2 ile sonlandığı için nerededir? 2A grubundadır. Magnezyum 2A grubunda olduğu için arkadaşlar ne değerlik almasını bekleriz biz? Her zaman sadece artı 2 değerlik almasını bekleriz. Oksijen de bakın 2, 4 daha 6, yani 6A grubunda. 6A grubunda olduğu için de oksijenin kaç değerlik almasını bekleriz? Eksi 2 değerlik almasını bekleriz. Burada 4 tane oksijen var. Her birisi eksi 2 ise 4 tanesi kaç yapar? Eksi 8 yapar. Toplamlarının 0 olması için kükürtün değerliği, daha doğrusu yükseltgenme basamağının kaç olması gerekir? Artı 6 olması gerekir. Şöyle diyelim, kükürt kaçmış? Artı 6 yükseltgenme basamağına sahipmiş diyoruz. Ve bakın arkadaşlar, böylece 6. sorumuza gelmiş olduk. Şöyle ortalayalım. Gazların betimlenmesinde kullanılan özellikleri açıklar diyor. Aşağıdaki basınç ve hacimle ilgili birim dönüştürme işlemlerindeki boşlukları tamamlayınız demiş. Hemen hatırlayalım isterseniz. Bir atmosfer neye eşitti? 76 santimetre civanın yaptığı basıncı eşitti. Ya da 760 milimetre civanın yaptığı basıncı eşitti. Bu aynı zamanda 760 tor'a eşitti arkadaşlar. Yani 1 milimetre 1 tor'a eşit olduğu için 760 da yazabiliriz. O zaman 0,5 atmosfer kaç santimetre yapar? Bir atmosfer 76 santimetre yapıyorsa 0,5 atmosfer arkadaşlar 38 santimetre civa yapar diyoruz. Mililitrenin litreye çevrilmesi sormuş. 1 litre neye eşittir? Bakın 1000 mililitreye eşittir. Dolayısıyla 200 mililitre onun bakın binde 200 yani 0,2 litredir şeklinde bu çevrimleri yapıyoruz. Gaz yasalarını açıklar demiş arkadaşlar diğer sorumuzun davranışında. Bakalım nasıl bir soruymuş bu. Sabit hacimli bir kapta 0 santigrat derecede 0,2 mol helyum gazının basıncı 0,4 atmosferdir diyor. Buna göre helyum gazının mol sayısı sabit tutularak 0,8 atmosfer basınç uygulanması için sıcaklığının kaç Kelvin olması gerektiğini işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi burada bakın başlangıçta bir basınç değeri verilmiş.
Bu basınç başlangıçta 0,4 iken son durumda 0,8 olması gerekiyormuş. Ne ile oynanmış? Sıcaklığıyla oynanmış. Yani başlangıçtaki sıcaklık değiştirilmiş. Mol sayısı sabit dediğine göre başlangıçtaki mol sayısında bir değişiklik olmayacak. Hemen burada bakın tüm bu sorular için çok kolay bir yöntemimiz var. P, V, N, R, T diyoruz. Buradaki R biliyorsunuz sabit bir sayı. R'nin sabit bir sayı olması demek her gazın PV bölü NT değerinin sabit olması demek. Yani gazın PV bölü NT değeri değişmiyor demek. Bundan dolayı biz diyoruz ki PV bölü NT eşittir PV bölü NT. Yani başlangıçtaki PV bölü NT değeri sondaki PV bölü NT değerine eşittir şeklinde ifade ediyoruz. Burada maddenin mol sayısı değişmediği için mol sayısını buradan çizelim bu formülün üzerinden. Peki başka ne var burada? 0,4'ten 0,8'e çıkmış. Basıncı bakın burada 0,4'müş. 0,8'e çıkmış. Sabit hacimli dediği için hacimde de bir değişiklik olmamış arkadaşlar. Onu da çizdik. Geriye ne kaldı sadece? Sıcaklıklar kaldı. Başlangıçtaki sıcaklık ne kadarmış? 0 santigrat dereceymiş. Şunu bir yazalım isterseniz. 0 santigrat derece neye eşittir? 273 Kelvin'e eşittir. O zaman başlangıçtaki sıcaklığın olduğu yere T1'in olduğu yere 273 yazacağım. Son durumdaki sıcaklığı T2'yi ne cinsinden buluyorum ben şu an? Kelvin cinsinden buluyorum. Burası Kelvin olduğu için burayı da Kelvin cinsinden buluyorum. Bana da zaten Kelvin sorduğu için işim hallolmuş olacak. Dikkat edin, iki katına çıkmış. O zaman sıcaklık da demek ki iki katına çıkması gerekiyor. Yani son durumdaki sıcaklık T2 dediğimiz bizim kaçmış? 273'ün iki katı 546 Kelvin'miş diyoruz. Bu kadar. Gördüğünüz gibi normalde uzun uzun her bir yasayı ayrı ayrı ezberlemeniz gerekiyormuş gibi düşünüyorsunuz. Yani ama burada bu ifadeyi yazıp şu ifadeyi yazıp arkadaşlar değişmeyenleri buradan sildiğiniz zaman size zaten o yasayı otomatikman veriyor bu formül. Ve ikinciyi bitirdik arkadaşlar. Daha önce biri de bitirmiştik. Senaryo 3'e göre de bir yazılımız var gördüğünüz gibi. Kaç soru? Bu da 5 sorudan oluşan bir yazılıymış. Bundan sonraki videomuzun konusu da o. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar dilerim.